Türk siyasetinin önemli figürlerinden biri olan Erbakan'dan bahsettim. Bunun ölümünün yedinci yılında ödül töreni düzenlendi. Erbakan ödülleri adı altında bazı ödüller verildi. Değişik isimler vardı. Erbakan'ın hayatındaki gizemler henüz çözülebilmiş değildir. Mesela İsviçre'deyken Türkiye neden geldi? Siyasete hangi saiklerle girdi henüz belli değildir. Ben televizyon programı yaptım uzun yıllarca. Mesela onu Türkiye'ye getiren isim olarak bilinen Muhsin Batur'la bir televizyon programı yapacaktım. Söz verdi bana. Ataköy'de oturuyordu. Tamam geleceğim dedi çarşı, Perşembe günü. Çarşamba ara soracağım soruları da sordum. Erbakan nasıl geldi onu soracağım. Tamam dedi, aradı beni hemen çarşamba akşamı. Kusura bakma gelemiyorum, o konuya giremem. Yani dolayısıyla biz de soramadık ama bilen biliyor. Erbakan'ın e, hayatında gizemlerin çözülmediğinden bahsettim. Netleşen bir husus var e, Erbakan'ın hayatında. Türk siyasetinde din boşluğunu doldurmak için gelmesi. O döneme kadar Türk siyasetinde demokrat söylem vardı, sol söylem vardı, milliyetçi söylem vardı, eksik olan din söylemiydi. Erbakan geldi, o boşluğu doldurdu. Din üzerinden siyaset sürecinin düğmesine Erbakan'la basıldı. Onun dilinden duyduğumuz dini literatür hayli geniş ve çarpıktı. Mesela Refah Partisi'nden olmayanlar patates dinindendir. Mesela İmam Hatipler arka bahçemizdir. Mesela cihat delisi olmadan mümin olunmaz. Mesela Refah Partisi'ne hizmet etmezsen hiçbir ibadetin kabul olunmaz. Ona göre yani. Mesela biz siyaset değil cihat yapıyoruz. Mesela Saadet Partisi Müslümanın başına üç çivi çakıyor. Cihat çivisi, haftalık toplantı çivisi, milli gazete çivisi. Böylece bu insan şuurlu Müslüman oluyor. Evet, devam edebilirsiniz yani çoğunu biliyorsunuz. Erbakan din pazarının bezirganıydı. Kendi partisinden olmayanları kendi anında din adına da dışladı. Tabii bu çok yanlış ve tehlikeli bir durum idi. Böyle bir siyasetin Türkiye'nin başına çok büyük felaketler açacağı bilinmesi lazımdı ve bugün başımıza maalesef onlar geliyor. Mesela yirmi sekiz Şubat'ta postmodern denilen bir süreç yaşadık. O zaman Erbakan başbakandı. yirmi sekiz Şubat'ın muktedir kadrolarının irtica ile mücadele altında hazırladıkları Milli Güvenlik Kurulu metninin altında ona itiraz etmesi gerekiyordu, değil mi? Çak imzayı çaktı. Bunu da yayınladık, okumuşsunuzdur. Ee, ıslak imzalı, imzası var. Bu metin, yani M G K'ya imza attı. Bu metin Erbakan'ın yıllarca savunduğu Kur'an kurslarına, türbana, İmam Hatiplere karşı bir operasyon metniydi ve Erbakan bunun altına imzayı çaktı.
Bir mücahit olarak çaktı yani. Mücahit olarak çaktı. Ben böyle bir şeye rıza gösteremem demedi, diyemedi. Ne için? Koltuğunu muhafaza edeceğini zannediyordu. Ama olmadı. İmzaya rağmen başbakanlık koltuğundan oldu. Şimdi bunları niye anlattım? Ama ben şunu da biliyorum arkadaşlar. Bir grup delikanlı, yiğit delikanlı, böyle sizin tanıdığınız delikanlı, Erbakan hayattayken Balgat'taki evine gitti. Evinde onun kurmay kadrosunun yanında sen yanlış yapıyorsun, Allah'a ne hesap veriyorsun, Allah'tan korkmuyor musun diye bağırdı, çağırdı. Erbakan ağzını açamadı. Onun burada şahitleri var. Bunu da hesap soran kadroyu kutluyorum. Kim olduğunu bilirsiniz. Evet değerli kardeşlerim, bugün Erbakan adına ödüller dağıtanlara bir hatırlatma yapmak istiyorum. Acı ve dramatik bir hatırlatma. Bir yandan faize karşı olup diğer yandan Cumhuriyet tarihinde en çok faizle iştigal edilen döneme imza atanların, Müslümanın günah işleme özgürlüğünü savunanların, yolsuzluğun haram olmadığını iddia edenlerin ve çarpık bir cihat anlayışını savunanların beslendiği kaynağı irdelememiz lazım. Şimdi değerli kardeşlerim, İstanbul Fatih e, Cumhuriyet Savcılığı yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz doksan dörtte, hızlı geçeceğim, Bosna'ya toplanan, orada cihat yap, cihat diyorlar ya bunlar. Asıl cihat Bosna'da. Müslüman Boşnaklar Hristiyan Sırplarla savaş yapıyor. Öyle mi? Cihat orada. Müslümanlar bunun için para topluyorlar. Bununla alakalı bu paralar nereye gitti, ne oldu, ne bitti diye mahkemede kayıtlar, mahkeme şeylerinden okuyorum ben, hızlı geçeceğim. Kayıtlar incelendiğinde bu Erbakan Hoca'nın kasası olan Süleyman Mercimek'in çeşitli bankalarda on dört ayrı döviz hesabı bulunduğu ve o zamanki değerle on altı trilyon beş yüz kırk sekiz milyar beş yüz milyon lira para olduğu mahkeme kayıtlarında bunlar var. Bosna için toplanıyor. Süleyman Mercimek'in hesabında bunlar. O dönemde hızlı geçeyim yine, Faik Işık avukat, bunların avukatlığını yaptı, Bosna paralarında avukatlık yaptı bunlara. Allah'tan bu arkadaşımız daha sonra ima, şeye gel, insafa geldi, yaşadıklarını, gördüklerini anlattı. Avukat Faik Işık diyor ki, bin dokuz yüz doksan beş genel seçim öncesindeyiz. Bosna'da savaş devam ediyor. O zaman Avrupa'daki İ H H adlı kuruluş aracılığıyla yardımlar toplanıyor. Refah Partisi olarak topladığımız paraları Erbakan hocamın muteber kabul ettiği kişilere aktarıyoruz, veriyoruz. Yardımların bir kısmı elden gidiyor.
Ve daha sonra yine mahkeme devam ediyor. Şey diyor ki, dosyaya şahit oldum diyor kendisi. Yani ben söylemiyorum, onların avukatı. Faik Işık. Bizim daha sonra bu Fenerbahçe Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım'ın da avukatlığını yaptı bir ara Faik Işık. Bizim arkadaşların Bosna'ya yardım diye topladığı paraların rahmetli Profesör Doktor Erbakan'ın emriyle Körfez ülkelerinde repoya, repo nedir hocam? Faiz, yüksek, yüksek faize. Erbakan'ın talimatıyla Körfez ülke, bu cihat için toplanan paralar bunlar. Bosna'da Müslümanlar için. Repoya yatırıldığını, daha sonra bir kısmının Erbakan'ın uygun gördüğü yerlere harcandığını, aslında Erbakan'ın Marmara Bank, Exim Bank, T Y T Bank gibi bazı batmış bankalarda parasının bulunduğunu, bu bankaların batması nedeniyle tahsilat problemleri çektiğini şaşkınlıkla gördüm. Avukat Faik Işık. Bunların avukatı diyor bunu. Ve bir cümle daha okuyayım. Erbakan Hoca'nın yakınında bu işleri yöneten birkaç kişiye niçin repo yapıldığını, bunun haram olup olmadığını sorduğumda yanıt şu oldu. Hocamız Türkiye'deki cihat kazanılmadan başkalarına yardım edilmez diyor. Onun için yardımların bir kısmı da burada harcandı cevabını aldım. Bana da dediler ki sen savunmanı yap, bu işleri sorgulama. Kaynak: Toygun Atilla, muhabir, Hürriyet Gazetesi yedi sıfır sekiz iki bin on bir Faik Işık'la yaptığı mülakat. Şimdi değerli kardeşlerim, Erbakan'ın ölümünün üzerinden yedi yıl geçti. Ödüller dağıtılıyor. Şimdi hiç kimse şunu sormuyor. Bugün birileri cihat diyor, cihatçılar diyor, Suriye kana bulanıyor, Irak'ta filan falan cihat. Şimdi cihat bu, buradan kaynaklanıyor bu cihat. Din adına, din adına siyasete çıkanların geçmişine baktığınız zaman Bosna'da Müslüman gerçek mücahitler için toplanan para bunların kursaklarında. Bunlar adına bugün ödüller dağıtıyorlar. Ve bugün değerli kardeşlerim, yaşadığımız birçok manevi, birçok sosyal, birçok iktisadi, birçok sosyolojik problemin temelinde bu vardır, bu, bu vardır. Bu problem çözülmezse Türk siyaseti düzene girmez, dizayn edilemez. Onun için boşu boşuna Türkiye'nin başına bir sürü sorunlar, problemler açmış olan, siyaset emelleri uğruna dini kullanan bu şahsın peşinden giderek, onu yeniden diriltmeye kalkarak, ödüller dağıtarak ortalığı bulaştırmanın bir anlamı yok. Bu yoldan vazgeçsinler diyorum. Hemen toparlayarak bitiriyorum. Geçmiş mutlaka bir gün karşınıza dikilecektir. Siz bunun hesabını verin. Şimdi Sakarya'dayız değerli arkadaşlar.
Sakarya'dayız. Biliyorsunuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk buradan e, büyük taarruzu yaptı. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri. Ben de bütün burada Haydar Baş Hoca'nın kadrosunu dinleyenlere sesleniyorum. Türk milletine sesleniyorum. Ey Türk milleti, sizin de ilk hedefiniz Haydar Hoca olsun. Haydar Hoca'yı meclise sokmak olsun. Sizin de ilk hedefiniz onun milli ekonomi modelini, onun tezini, onun sosyal devlet modelini Türkiye'nin burçlarına dikmek olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.